Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh, meselül mücahidi fi sebilillahi vallahu a'lem bimen yucahidu fi sebilihi. Kemeselis saimil kaimi ve tevekkelallahu lil mücahidi fi sebilihi bi en yeteveffâhu en yudhilehu'l cennete ev yerci'ahu salimen ma'a ecrin ev ganimetin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalâtu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalâtu vesselam mücahidin, Allah yolunda cihad eden kimsenin faziletini beyan etmek üzere şöyle buyurmakta arkadaşlar. Meselül mücahidi, mücahidin misali fi sebilillah, Allah yolunda mücahede eden, cihad eden bir kimsenin misali, vallahu Allah alemu daha iyi bilir, en iyi bilen odur, bimen ol bir kimse ki yücahidu, cihad ediyor fi sebili kendi yolunda. Cihad eden kimsenin kim olduğunu Allah en iyi bilir. Tabi kim ne niyetle cihada çıkmıştır, kahraman olayım diye mi yapmıştır, kendisine bir ganimet malı elde edeyim diye mi yapmıştır, dünyalık elde etmek için mi yapmıştır, ne bileyim desinler için mi yapmıştır, yoksa gerçekten i'lâ kelimetullah, Allah'ın dinini yüceltmek, Allah'ın kelimesini yüceltmek, Allah'ın dinini muhafaza etmek, vatanı muhafaza etmek, insanların namuslarını, ırzlarını ve şeref ve haysiyetlerini muhafaza ederek İslamiyet'i hakkıyla yaşayabilmeleri için gayret etmek maksadıyla mı cihada çıkmıştır? Allah en iyi bilendir diyor Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Çünkü niyetler kalptedir. Biz bilemeyiz. Biz zahire göre hükmederiz. Başka hadis-i şeriflerde beyan ediyor. Nahnu nahkum biz zavahir buyuruyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Evet. İşte bu Allah yoluna cihad eden kimsenin misali ne gibidir? Kemeseli saimi. Oruçlu olan kimse gibidir. Devamlı oruç tutan kimse gibidir. Neden böyle bir şeye benzetiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Oruçluya benzetiyor. Oruçlu kimse nasıl ki arkadaşlar yemekten, içmekten, şehevi duygulardan, istek ve arzulardan kendini tuttuğu gibi o mücahit de ne yapıyor? Kendini tuttuğu için. El-kaimi, devamlı namaz kılan, ayakta duran namaz kılan kimse gibidir. Devamlı hiç bırakmadan namaz kılıyor. Nasıl ki namaz kılan bir kimse yine Allah'ın huzurunda duruyor. Kendi istek ve arzularını bir kenara itiyor. Dünyevi beklentilerini, dünyevi ihtiyaçlarını bir tarafa bırakıyor. Allah'ın huzurunda devamlı bu şekilde huzur-i ilahide olduğunu bilerek bu şekilde böyle bir ibadette bulunuyor. Hiç ara vermeden sanki namaz kılıyor, sanki bu adam oruç tutuyor. Ta ki evine dönünceye kadar böyle kendisine Mevla Teala böyle sevaplar ikram ediyor. Onun için işte nasıl ki namazda duran, oruç tutan şehevi duygularından, istek ve arzularından geri durduğu gibi mücahit olan kimse de ne yapıyor? Bütün şehevi duygularından, istek ve arzularından, dünyevi ne bileyim keyfinden, dünyevi ne bileyim zevkinden, Hep ne yapıyor? Vazgeçtiği için işte bunun gibi olmuş oluyor. Oruçlu gibi olmuş oluyor. Devamlı devamlı namaz kılan gibi olmuş oluyor buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve tevekkelallahu, Allah tevekkül ediyor. Yani Allah kefil oluyor. Allah üzerine alıyor. Lil mücahidi, mücahit için fi sebili, kendi yolunda mücahit için neyi üzerine alıyor? Bi en yeteveffahu. Ya onu teveffi ettirir. Yani onu vefat ettirir. En yudhilehul cennete. Onu cennete girdirmekle ne yapar? Onu vefat ettirir ve onu cennete koymayı Allah üzerine alıyor. Ölür ölmez bu kulum cennete girecek, cennete girmiştir bu kulum şeklinde Mevla Teala ona söz veriyor, garanti veriyor. Ev veyahut da yerci'ahu, onu döndürüyor, döndürmesini üzerine aldı. Salimen, salimen hiçbir şey olmadan ma ecrin, ecirlerle, büyük ecirler ona vererek, ev ganimetin ve hatta büyük ganimetler ona ihsan ederek, dünyalık bir mal da ona ihsan ederek bu şekilde onu geri döndürmeyi Allah tevekkül ediyor, Allah üzerine alıyor, garanti veriyor diyor Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elbette arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi emri bil maruf, nehy anil münker, hayra davet, insanlığın iyiliğini istemek, insanların sadece dünyevi iyiliklerin değil, uhrevi iyiliklerin içinde çalışan, gayret eden, düşünen bir kimsenin yapmış olduğu mücahede, yapmış olduğu cihat elbette silah ile pusat ile yapılan cihattan eftal olduğunu her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Yani Allah yolunda savaşan bir kimseye verilecek olan bu şeyler, peki emri bil maruftan, nehy anil münkerden dönen kimseye de aynen verilecek mi? Aynen verilecek arkadaşlar. Niçin? Çünkü arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi elbette iş başa geldiği zaman, iş başa düştüğü zaman Allah cümlemizi muhafaza eylesin iç savaştan, dış savaştan. Fakat iş başa düşerse canını Allah için feda etmek, Allah'ın dini uğrunda, bu vatan uğrunda, bu insanlığın hayrına ne bileyim çalışarak, gayret ederek bu şekilde canını ortaya koymak öyle kolay bir şey midir? Elbette değildir. Ama arkadaşlar normal halde ise bir insanın sadece dünyasını değil, ahiretinin sonsuz bir hayatının iyi olması için, cennete girmesi için, cehennemden azat olması için gayret etmek. Etme gitme kardeşim, şu içkiden vazgeç kardeşim demek. Hele hele şu günümüzde neme lazımcılığın aylukaya çıkmış olduğu, tavan yapmış olduğu, bana dokunmayan yılan bin yaşasın, yaşasın dendiği, ondan sonra bana ne kim ne yaparsa yapsın dendiği bir ortamda emri bil maruf yapmak, nehy-i münker yapmak, hayra davet etmek. Gel kardeşim, Allah Zülcelal Hazretlerimiz söz veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu buyuruyor. Eğer namazının hesabını verirsen Allah diğer günahlarını affedecek diye böyle bir müjde ile beraber ona anlatarak onun dünyasının ve ahiretinin mamur olması için gayret etmek. Öyle kolay bir şey midir arkadaşlar? Kolaysa niye bütün insanlar yapmıyor? Bu kadar mükafatlar verilmeyecekse niye bu kadar insanlara nasip olmuyor? Az insanlara, birkaç insana, çok parmakların sayısınca az kitlelere nasip oluyor emri bil maruf yapmak, nehy-i münker yapmak, hayra davet etmek. Allah cümlemize nasip eylesin. Hayırlı bir şekilde tas tamam yapmayı nasip eylesin. Kendi rızası için konuşmayı nasip eylesin. Kendi rızası için eğer gerekirse cepheye koşmayı nasip eylesin. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepimize dünya ve ahiret saadet ve mutluluğu ihsan eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.